Evet, burada biz eş üçgenlere başlayacağız bugün. Keyifli bir konu. Çok kolay. Çok bizi zorlamayacak şekilde anlatmaya çalışayım. İki üçgen birbirine eşse bunlar eş demek hep aynı demektir. Yani bunlar bazı şeylerde hani benzerlik olabilir, belli bir oranda olabilir. Eğer bu oran 1 ise bunlara eş üçgenler diyoruz. O zaman eş olduğunda açıları da aynı, kenar uzunlukları da aynı, her bir özellikleri aynı olan üçgenler oluyor bunlar. Bu eşliği de biz şöyle gösteriyoruz. ABC üçgeniyle, şurada yazmış, yazmayın siz. Şu sembol, yani eşittirin üzerine yaklaşık işareti koyuyoruz. Şu tek başına benzerdir demek ama bunun altına iki çizgi koyduğunuzda eştir demek. Yani A üssü, B üssü ve C üssü üçgenlerinin birbirlerine eş olduğunu söylüyor bize. Dolayısıyla bizim burada bunların eşliğini söylediğimizde bu üçgenler eşse AB uzunluğu A üssü B üssüne, AC uzunluğu A üssü C üssüne, BC uzunluğu da B üssü C üssüne eşit olmalı. Aynı zamanda da açılar da eşit olmalı. A açısı A üssüne, B açısı B açısına, C açısı da C açısına. Bunların sıralaması önemli. Yani eğer bize bunu sıralı vermiyorsa mutlaka biz düzenli sıralamak zorundayız bunları yaparken. Yoksa açılar da karışır, kenarlar da karışır. Tamam. Yani bunların sıralamasını yapacağız zaten şimdi örneklerde. Burada ne demiş bize? Bakıyorum. Şimdi burada şu iki üçgenin uzunluklarına bakıyorum ben. Burada gördüğünüz gibi AC uzunluğu FD uzunluğuna eşit. Zaten bize eşliği de vermiş burada. Yani A burada ne demek? Şunu söylüyorum ben. A açısının ölçüsü eşittir. Az önce bunu belirtmiştim ben. D açısının ölçüsüne eşit olacak. B açısının ölçüsü ise E açısının ölçüsüne, C açısının ölçüsü ise F açısının ölçüsüne. Az önce sıralama dediğim bu. A, B, C, D, E, F. Burada D, F, E deseydi o zaman burayı D, F, E yapacaktım. Tamam. Ya hangi sıraysa o. Bakıyorum A açısı D açısına evet eşit. Buna alfa derseniz bu da alfa, bu da alfa. B açısı B burada neye eşit? E açısına eşit. Şununla şu eşit. Evet.
O zaman benden istediklerine bakıyorum ben. Diyor ki bize AB uzunluğu DE'ye eş mi? Şimdi AB ile DE olacak. Bakın şurayı yazıyorum ben. ABC sıralaması DEF ya. Şimdi AB 1 ile 2 aldığı için burada da 1 ile 2 alacak DE. Bu okeydir. Bu uzunluklar eşit. Peki BC ile EF eşit olmalı mı? Evet. 2 ile 3, 2 ile 3. Bu da okey. Değil mi? Verdiklerine göre. BT uzunluğu demiş. Bakıyorum BT uzunluğu bu köşegenin uzunluğu. Bu da EM'ye eşit demiş. Bakıyorum. Evet. Değil mi? Her iki üçgende de aynı ya. Ortalara giden. Yani şu BT ile EM aynı. Bunda sıkıntı yok. Eşler. Çünkü bu üçgenler eş olduğu için bunları bunu şöyle çevirmiş gibi düşünün bu şekli. AR uzunluğu DS demiş. Bakıyorum. AR şuradan gelen uzunluk. DS de burası. Açıortayın buraya kadar olanı. Bu da tamamdır. Sıkıntı yok. O zaman bu sıkıntılı. RT'ye bakıyorum. RT burası. Ve burada da bize ne demiş? ES demiş. Hayır. Eğer bize RT diyorsa MS demeliydi. O zaman bu yanlış oldu. Burası MS olsaydı doğruydu. Yani RT uzunluğu eşittir MS olacak. Bu verilene göre ama bize yanıltmış. ES demiş. Köşeden uzaklığını almış. ES neye eşit? BR'ye eşit. Geçiyorum. Çok da uzatılacak bir soru değil bence. Şimdi burada bakıyoruz biz. Bize verilenlere bakıyorum. ABC üçgeniyle ECD üçgenlerini eşlemiş. Çok güzel. O zaman benim bulacağım açılar A açısı E açısına eşit olacak. Doğru. Şuradaki A açısı şuradaki E açısına eşit olacak. Şurası şuna. Onu yazmıyorum şekilde. B açısı C'ye eşit olacak. B açısı da burada C açısına eşit olacak. Doğru. Bizim bir de C açımız D'ye eşit olacak. Şimdi C açısına baktığımızda şuradaki açınız şuradaki D'ye. Burada bu verildiği için yazdım, tamam mı? Öbürlerini vermediği için yazmadım. Attım. Onlara gerek yok dedim. İşaretleyebilir miydik? Evet ama şekli karıştırırdı. O zaman benim yapmam gereken şey şu. ADC üçgenine bakıyorum. Bir açısı 70 derece, diğeri 60 derece. Bu parçası 30 derece. O zaman bu parçaya ne kalıyor ona bakıyorum. Burası 130, 160, 20 kaldı. O zaman şu küçük açı 20 derece oldu.
Şimdi de kenar uzunluklarına bakmak istiyorum ben. Şöyle ki, şimdi AB uzunluğu EC'ye eşit olacak. Bunu göstereyim. Şura AB, EC. Eş üçgenler olduğu için bu kenarlar aynı olacak. Geçiyorum. BC uzunluğu CD'ye eşit olacak. BC, CD. O da şu. Öbür uzunluğu yapmamıza gerek yok. AC, DE'ye eşit olacak ama yani bunları da şöyle gösterelim isterseniz. Nasıl yapabiliriz? Şöyle işaretle göstereyim. Bunlar da aynı. Benim işim bitti artık. Soru bence çözüldü. Burada benim gördüğüm şey şu. BCD üçgeni şöyle bir üçgen. Bunu ayrıca çiziyorum ki daha rahat görelim. Tepe açısı 20 derece. Burası C, burası B, burası da D açısı. D açısı x artı 60. Burası ise şu ikizkenar ya burası. Şunlar eşit. Aslında bunlar tırtıklı olan yer. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşit olacaktı. Tepe açısı 20 olduğuna göre burası 80, burada 80 olmalı. O zaman x artı 60'ı ben 80 dereceye eşitleyebilirim. Buradan da x açısı 20 derece olur. Yani eşliği kullandık burada. Bu üçgeni getirmiş, buraya yapıştırmış gibi düşünün.
Hocam 80'i nereden buldunuz?
80'i şuradan. Tepe açısı 20 dereceydi ya şurası. Şu üçgende. Bu 20'yi nasıl bulduğumu biliyorsunuz değil mi? Üçgenin iç açılarından.
Evet hocam.
Orayı buldum. Şunlar birbirlerine eşit ya. BC uzunluğuyla CD uzunluğu.
Evet.
İkizkenar üçgen tepe açısı 20 derece ise tabanlar 80 olmalı.
Ha, 80 80 evet.
Yani şu uzunlukların eşit olduğundan yararlandım. Kenar açı kenar eşlik kuralı. Burada da şunu söylüyor bize. Eğer iki üçgenin iki kenarı eşit ve bunların aralarındaki açı, dikkat edin herhangi bir açı da verebilir. Bu geçerli değildir. Bu iki kenarın arasında kalan açılar birbirlerine eşitse bu üçgenler de birbirine eşittir. Kenar, açı, kenar bağıntısı. O zaman ABC üçgeni DEF üçgenine eşittir diyebiliyoruz. Kenar açı kenar. Önemli bir bağıntıdır. Bir de ne diyor bize? İki üçgenin kenar açı kenarla eş olduğu görüldükten sonra kalan diğer iki açı ve kenarlarında eş olduğu unutmamalı. Zaten biz bunu onun için bulacağız ki ya açıyı soracak ya öbür kenarlardan birini soracak. Mecburen göstermek zorundasınız.
Buraya bakalım bize neleri vermiş. Şimdi burada benim gördüğüm şey şu. Bu 4 ile 5'i vermiş bana. Bir de bunların aralarındaki açıyı vermiş. Yani şu açıya alfa dersem bu da alfa. Bu iki üçgen birbirine eş. Değil mi? Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar. Üçgenleri sıralarsam ben şöyle diyorum. Buradaki ne diyelim? Mesela 5'in karşısındaki açı ne? Şu çift çizgiyle belirttiğimiz olsun. 5'in karşısındaki açı çift çizgiyle belirttiğimiz olsun. Diğeri de şu. Bakın burada açılar da çok önemli. Ona göre yapacağız. Şimdi o zaman ben şöyle diyorum. Alfa çift çizgi ve noktalı açı. Alfa çift çizgi ve noktalı açı hangisi? BAC üçgeni. Ha, bize hep ABC'li vermiş. Ben de ABC'ye göre yazayım o zaman. Yani bir daha çevirmeye gerek kalmasın. Şöyle daha kolay olur. O zaman ABC'ye göre yazarsam ABC üçgeni eşittir. Şimdi A açısı çift çizgi, çift çizgili, tek çizgili ve noktalı olan açı. O zaman burada çift çizgili, tek çizgili ve noktalı olan açı. Yani DFE üçgeni. Ya da siz sırasıyla yazın. Mesela A açısına karşılık gelen açı hangisi? D. B açısına karşılık gelen açı F. C açısına karşılık gelen açı da E. Değil mi? Bu neye göre eş oldu? Kenar, açı kenara göre. Peki bize bir de uzunluk vermiş buradan. DE uzunluğu kaç olur? DE 1 ile 3 AC'ye eşit olacak. Yani 5. Pardon, AC uzunluğuna 6. Değil mi? Yani burası da 6 olacak. Bize verdiklerine bakıyorum. ABC üçgeni eşittir. DEF olan şu var. DFE şu. DE'de 6 birim. Bu doğru. Bir tek bu doğru zaten. Bakın diğerlerini farklı vermiş. Bunlar eş değiller diğerleri. Yani eşlik özelliği kenar açı kenar ya da açı kenar açı. Birazdan da onu göreceğiz. Ya da kenar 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 olabilir. Şimdi bu soruya baktığımızda da ben şunu görüyorum.
Şurada bir açı vermiş bana alfa. Şurada da bunların birbirine eşit olduğunu söylüyor. Şu kenarlar birbirine eşit. Bunların AC kenarları da ortak. O zaman bu iki üçgen kenar açı kenara göre eş üçgenler. Doğru mu? Yani şu kenarları aynı. Bu açısı da şu kenar da aynı. Açıları eşit vermiş. O zaman bu iki üçgen eş. Bunlar eş olduğuna göre alfanın karşısındaki kenar 2x eksi 3 eşit olmalı x artı 2'ye. Buradan da x'in değerini 5 bulabilirim. Hangi üçgenler eş oldu? ABC üçgeni eşittir. Buradan ABC dediğime göre ADC. İster kenarlara göre gidin, ister açıya göre gidin. Yani şu üçgen şununla eş. ABC üçgeni eşittir ADC'ye. Burada da karşılıklı olan kenarlar birbirine eşit olacak. Soru karışık görünümlü ama kolay bir soru. Şekilde verilenlere dikkat etmemiz lazım ve burada söylenilenlere. Şimdi ABC üçgeni ve ADE üçgenleri eşkenar üçgenlerdir diyor. Eşkenar üçgenlerin bütün açıları 60'ar dereceydi. Onu gayet iyi biliyoruz değil mi? O zaman şu açı 60 derece olacak. Şu açı da 60 olacağı için buraya 40 kalıyor. Bu tepe açısı 60 ama orayı yazmayacağım ben. Çünkü işime biraz sonra yarayacak o. Burası 60, burası da 60 olacak. Buralar tamam. Şimdi benim görmem gereken şey şu. Burada mutlaka bir eşlik var ama şu anda henüz göremedim onu. Ne olacak? Şu açıya alfa diyorum ben. Şuradaki küçük açıya. Burası alfa ise şu ADE üçgeninde şu açı 60 eksi alfa olur mu? Aynı şey diğer taraf için bakıyorum. ABC üçgeninde tepe açısı 60 derece olacağı için şuradaki açımız da yine 60 eksi alfa olur burada. Yani toplamları 60 derece olacağı için o da 60 eksi alfa oldu. O da 60 eksi alfa oldu.
Hocam AD açısını nasıl buldunuz?
Buyurun. Alfayı kafadan attım. Siz A diyebilirsiniz.
ADE açısını hocam. 60 olan yeri.
ADE burada vermiş ya, ADE üçgeni eşkenardır diyor ya. Tüm 60 onu.
Pardon hocam, haklısınız, görmedim.
DAE bunlar eşkenardır diye vermiş. Onu vermezse tabii ki bulamam.
Değil mi? Orayı alfayı ben kendim bir açı olarak yazdım. A deyin, alfa deyin. Bu iki açı eşit. Şu kenarlar da aynı değil mi? Şu kenarla şu kenar eşitti değil mi? DE de eşit ama şekli bozmasın diye yazmıyorum ben. Peki şu kenarla da bu üçgende bu da eşkenarda, şu kenar aynı. Bakın ABD üçgeni ile bizim burada ABD dedim. Buradan da ACE üçgenleri eşit. Çünkü kenar açı kenar. Kenar açı kenar. Kenar açı kenar. Yazayım eşliği. ABD üçgeni eşittir. Burada <clears throat> ABD dediğime göre o zaman buradan da AB veya BAD diye yazarsam daha kolay yazacağım. Siz de öyle rahat görebilirsiniz. Değiştiriyorum. BAD çünkü kenarlar denk gelmedi de onun için şeyi fark etmiyor. Aynı şeyleri düşünebiliriz. Buradan da CAE diyebilirim. Böyle çok daha rahat yazıyorum. Ne yaptım? İşte BA buradan çizgiyle gittim. Buraya indim. Buradan çizgiyle gittim. Buraya indim. CAE öyle daha kolay. ABD deyince şeyler şaşıyor. Yani bu yazarız yoksa ACE diye yazarım ben de siz göremezsiniz. Daha rahat yazmanız için. BAD üçgeni eşittir CAE üçgeni. Peki benim burada elde ettiğim şey ne? Benden x açısını istiyor. Şimdi bu üçgende bakıyorum ben. X açısı şu tırtıklı kesik dalgalı çizdiğim kenarı gören açı. Burada da dalgalıyı gören açı kaç? 40. O zaman buradan ben diyorum ki C açısı neye eşit? D'ye. Pardon, C B'ye eşit değil mi? Şundan. O zaman X açısı eşittir 40 derece. Yani şu tırtık tırtık yaptığım yeri gören açı burada X, buradaysa 40 derece. Dolayısıyla X'in değeri 40 derece olur.
En çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi ikizkenar ve eşkenar üçgende bu özellik. Eşkenarda daha özeldir ama ikizkenarda da vardır. İkizkenar üçgende tabana indirdiğiniz dik doğru. Bunun dik olduğunu şuradan anlıyoruz. Bu iki üçgenin birbirlerine eş olduğunu ispatlayabilirsiniz ikizkenarda. Bu kenarlar eşit, bu açılar birbirine eşit. O zaman burada kenar açı kenardan bunlar eşittir. Dolayısıyla şu açılar 90 derece olur. Bunlar eş olacaklar için. O zaman bu üçgende, yani ikizkenar bir üçgende açıortayı çizerseniz tepeye ait açıortay yükseklik olur ya da yüksekliği çizerseniz açıortay olur. Çok önemli bir özelliktir. Bu buradan geliyor. Eşlikten gelen bir özellik. Bunları katlarsanız AH'nin etrafında üst üste ne yaparlar bunlar? Çakışırlar. Tamamen birbirleriyle aynıdır bunlar. Ya bunu zaten sürekli kullandığınız bir özellik olduğu için çok da uzatmaya gerek yok onu. Zaten biliyorsunuz. Şimdi az önce bahsetmiştim ben, demiştik ki kenar açı kenar eşliği vardır. Bir de açı kenar açı eşliği vardır. Burada da şöyle düşünün. İki üçgenin iki açısı eşitse üçüncü açıları zaten otomatikman eşit olur. Doğru mu? Toplamları 180 olacak ya. Yani şu açılar resmen mutlaka eşit olmak zorunda. Mesela buna 40 verdiniz, buna 50 verdiniz, buna 50, buna 40 verdiniz. Dolayısıyla tepe açısı yine ikisinde de aynı olmalı. O zaman açı kenar açıda iki tane açı eşit ve bir tane kenarları eşit olacak ama bu eşit olan kenar hangisi olursa olsun. Yeter ki aynı açılara baksın, hiç önemli değil. Yani AB uzunluğuyla bize neyi verebilirdi? DF'yi de eşit verebilirdi. Hiç sorun değil. Ama rastgele bir uzunluk vermez çünkü o zaman eş olmazlar bunlar. Bakın açılara göre sıralamış burada. ABC üçgeni eşittir. Buradan da DFE. Değil mi? DFE. Çünkü AB tek çizgi olan, F tek çizgi olan. Şimdiye kadar neyi gördük biz eşliklerde? İki tane kenar bir tane açı veriyordu. Bu kenarların arasındaki açı, yani kenar açı kenar. Bir de şimdi de açı kenar açıyı görüyoruz. Bir de kenar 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 olan var. Onu sadece açılar için sorar. Yani üç kenarda eşit olan üçgenler birbirine eşittir ve açılar da eşittir. Bakalım burada ne demiş bana.
Bu iki açıyı vermiş bana. Ve AC uzunluğu da FD'ye eşit demiş. Hemen bunu göstereceğim. Şuraya AC uzunluğu FD. Şuraya eşit demiş. Bakın şu boştaki açıyı şöyle gösteriyorum ben. Burada da boştaki açı. Bunlar aynı geliyorlar gördüğünüz gibi. Aynı değilse olmaz zaten. Peki ABC üçgeni eşittir. Açılara göre yazalım bunu. Şimdi A açısı hangi açıya eşit burada? D'ye eşit. B açısı E'ye eşit. C açısı da F'ye eşit. Bu sıralamada yazdım. Bu ne eşliği? Açı, kenar, açı. Çünkü bana iki açı vermişti, bir tane kenar vermişti. Açı, kenar, açı. Peki buna göre ben neleri bulabilirim, neyi yazabilirim? Şimdi buradaki sıraya baktığınızda ABC üçgeni DEF üçgenine eşittir demiş. Bu olabilir. Ama yine soru işareti var. Bir de D şıkkı olabilir. Bunların ikisinden birisi bozacak. Neyi bozacak? Şu bir şey daha vermiş. V demiş ya. V'de biliyorsunuz ikisinin de doğru olması gerekiyordu. P ve Q'yu düşünün. Şimdi o zaman ACDE eşit demiş. Bakıyorum. ACDE hayır. Burada 1 ile 3'ü almış. Burada 1 ile 2'yi almış. Bu gitti. AC neye eşit? DF'ye eşit. AC uzunluğu neresi? Şu DF. Zaten soruda da vermişti bunu. Burada AB uzunluğu DE eşit demiş. 1 ile 2, 1 ile 2. Okey. Bakın sıralama hep aynı olacak. 1 3'ü alıyorsa burada da 1 3'ü alacak. 2 3'ü alıyorsa burada da 2 3'ü alacak. Ya da açılara göre bakın. Bu açının karşısında AC var. Bu açının karşısında DF var. Şu tek çizgili olan açının karşısında BC var. Tek çizgili olan açının karşısında FE var. İster öyle bakın, ister şunu düzgün yazdıysanız sıraya göre bakabilirsiniz onu. Burada yine eşlikleri görüyorum. Yani görüyoruz. Şöyle diyelim. Burada bize neyi vermiş? AB ile DC'nin paralel olduğunu söylüyor. O zaman Z kuralını hatırlıyor musunuz? Muzun Z'si demiştik biz. Şurada Z var. Aynı şey burası için de geçerli. Şu açıyla da şu açı eşit olacak Z'den. Ters Z. Şöyle.
O zaman bu iki üçgenin iki açısı eşit, birer kenarlar da eşit olduğuna göre birer kenarı nerede eşit bunların? Şunları vermiş bana. Zaten bir şey de ortak. Şu AC uzunluğu da ortak her ikisinde. O zaman bu iki üçgen birbirine eş olmalı. Hangi üçgenler? ADC ile, şimdi ADC dediğime göre bu sefer de ne yazacağım? CBA üçgenine. Neden dolayı? Açı kenar açıdan. ADC, CBA bu uyuyor. X'in değeri de 6 demiş. Bakalım. Burada şu boştaki şuradaki açının karşısında tek çizgili olan açının karşısında ne var? 3x eksi 1 var. Burada ne var tek çizginin karşısında? 2x artı 5 var. Galiba yakaladık. X eşittir 6. Şuydu. CBA B şıkkı doğru. Öbürlerinde neyi? Bunların zaten ters vermiş. X'e 6 vermiş ama zaten x'in 6 olacağını biliyoruz. Bunlar direkt elendi C ile E. Ama öbürlerinde de şeyleri yanlış vermiş. Harflerin sıralamasını. Onların önemli olduğunu da söylemiştim. Eşlikleri yakalarken ya kenar açı kenar ya da açı kenar açı. Yani iki açısı eşitse üçüncü açılar da zaten eşit olacak. Bunu da çözebiliriz. Bakıyorum burada neyi göreceğiz? Bize neler vermiş? Bunun bir paralel kenar olduğunu söylüyor. O zaman şu açıyla şu açı birbirine eşit olmalı. Şu kenarla da paralel kenarın biliyorsunuz şu kenarla da şu kenar eşit olmalı. Diğer açılarda 90 olduğuna göre bu iki üçgen birbirine nedir? Eştir. Neden dolayı? Kenar açı kenar, pardon açı kenar açıdan. Bakın açı şu da aynı olmalı. Çünkü birbirlerini 90'a tamamlıyorlar. Buna alfa dersem, buna beta dersem, buna alfa dersem bu da mecbur beta olmak zorunda. Toplamları 90 çünkü. O zaman alfanın karşısında 6 var. Burada alfanın karşısında x var. X eşittir 6 olmalı. Benden zaten x istiyor. Şekle bakar bakmaz da zaten bunu siz söylersiniz bence.
Bunu da çözüp bitirelim isterseniz. Şimdi burada bana verilenlere bakıyorum. Bu üçgen ikizkenar. Hemen şu işaretimi koyuyorum ben. Şu açıyla şu açı kesin eşit olmalı. Bu iki üçgenin iki açısı eşit olduğuna göre üçüncü açıları mecburen eşit olacak. Yani onu da şöyle göstereyim. Buraya nokta koydum. Şuraya da nokta koyalım. O zaman bu iki üçgen birbirine eş. Neden? Çünkü bir de 8'ler aynı değil mi? Burada noktalı olan açının karşısında 8 var. Burada da 8 var. Sorun yok. O zaman çift çizginin karşısında 7 var. Bura 7 olmalı. Diğerinde 5 var. Burada 5 olmalı. Tek çizginin karşısında. Olay bitti. O zaman BDE üçgeninin çevresi nedir? Bu anlaşıldı mı? Yani eşliği gösterdik. Yalnız 8'lerden yola çıktım. Bakın dikkat edin. 8, 8. İkisinde de vardı. O zaman çevre BDE üçgeni eşittir. 8, 5 ve 7'nin toplamı. Bu da 20 olur.
Hocam bir önceki sorunun cevabı neydi? Kaçırdım da.
Bir önceki sorunun cevabı 6 idi. Yani alfanın karşısı 6, o da 6 demiştik.
Tamam, teşekkür ederim.
Bunun çevresi de 20 birim olur bu üçgenin çevresi. Diğerininki de aynıdır değil mi? FEC'nin de uzunluğu aynı, uzunluklar toplamı aynı olacak. Bunların çevresi de aynı şekilde 8, 5 ve 7'nin toplamı olacak. 20 birim. Sizinle Perşembe günkü dersimiz yapamayacağız 23 Nisan'dan dolayı ama Cuma gün görüşeceğiz. Evet, iyi dersler diliyorum size.
Görüşürüz hocam.
İyi günler.